Arkadaşlar merhaba. on birinci sınıf matematik temel düzey kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Test beşin konusu birinci dereceden denklem ve eşitsizlikler. İlk soruyla başlıyoruz. Verilen denklem x değişkenine bağlı birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemdir. Buna göre b aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar birinci derecedense bunun sıfır olması lazım. Buradan a eşittir ikiyi söylüyoruz. Buraya da ikiyi yerine koyduğumuzda bunun da sıfır olmaması lazım arkadaşlar. Bu sıfır olursa bu zaten sıfırdı. Bu da sıfır olursa bilinmeyen kalmaz ortada. O yüzden e, beş eksi b sıfıra eşit değilse b beş olamaz diyoruz arkadaşlar. Cevap D. İkinci soruyla devam edelim. Verilen eşitliğe göre x kaçtır? Evet, parantezlerden kurtulalım arkadaşlar. Eksi on artı iki x artı x eşittir üç x eksi altı artı üç x artı iki. Şimdi sol tarafta üç x var. Şu üç x'i götürelim. Ee, buradaki eksi altı ve iki eksi dört. Sola geçirdiğimde eksi altı olur. Sağda da üç x kaldı. Buradan x eşittir eksi ikiyi söylerim arkadaşlar. Cevap A. Üçüncü soruya devam edelim. Verilen eşitliğe göre x kaçtır? Evet arkadaşlar, çapraz çarpımları yaptığımızda bununla bunu, bununla da bunu. Ee, ne olur? on eksi beş x eşittir üç çarpı iki x eksi bir, yani altı x eksi üçten on üç eşittir on bir x, x eşittir on üç bölü on bir. Cevap D arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edelim. X değişkenine bağlı verilen denklemin bir kökü iki olduğuna göre m kaçtır? X yerine ikiyi yazalım arkadaşlar. Bir kökü iki olduğuna göre. iki çarpı m eksi bir bölü üç eşittir bir eksi sekiz bölü iki. Buradan çapraz çarpımları yaptığımızda dört m eksi iki eşittir eksi yirmi bir. dört m eşittir eksi on dokuz. M eşittir eksi on dokuz bölü dört. Cevap D arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. X değişkenine bağlı verilen denklemin bir kökü iki, üç, dört kümesinin bir elemanıdır. Buna göre m kaçtır? Arkadaşlar paydayı sıfır yapan bir kök olamayacağına göre iki de olamaz, üç de olamaz. O zaman kökümüz, bu denklemin kökü dört. X yerine dördü koyalım. dört bölü iki artı beş bölü bir eşittir m eksi iki bölü beş.
Sol taraf burası iki, beş, yedi. M eksi iki eşittir otuz beşten M eşittir otuz yediyi buluruz arkadaşlar. Cevap E. Sonraki soruya devam edelim. M ve K birer gerçek sayıdır. X değişkenine bağlı verilen denklemin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre K aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar ne tip denklemlerin çözüm kümesi boş küme olur? Mesela düşünün. iki x eksi on üç eşittir iki x artı yedi. Çok mantıksız bir durum. iki x'ler gittiğinde eksi on üçte yedi eşit olmayacağına göre çözüm kümesi boştur. Yani biz m eksi biri eksi ikiye eşitlememiz gerekiyor. Öncelikle m eksi bir eksi ikiye eşit olacak. K eksi bir üç m'ye eşit olmayacak arkadaşlar. Buradaki gibi. Bunlar eşit, bunlar değil. Sonuç olarak m eşittir eksi bir. İkinci denklemde onu yerine koyarsak k eksi bir eşit değildir üç çarpı eksi birden k eksi iki olamaz diyoruz arkadaşlar. Cevap A. Yedinci soruya devam edelim. Bir sayının bir fazlasının çarpmaya göre tersinin iki eksi üç ise bu sayı kaçtır? Sorunun çözümünü veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar çarpmaya göre tersi konusuna ilk önce bir açıklık getirelim. Çarpmaya göre ters bir bölü sayının kendisidir. Çünkü bu iki sayıyı çarptığınızda çarpmaya göre etkisiz elemanı bulursunuz. Yani üçün çarpmaya göre tersi bir bölü üç, eksi yetmiş beşin çarpmaya göre tersi eksi bir bölü yetmiş beştir. Şimdi adım adım oluşturalım. Bir sayının bir fazlası x artı bir. Çarpmaya göre tersi bir bölü x artı bir. Bunun iki eksiği üçe eşitmiş. Baktığımızda cevap C arkadaşlar. sekizinci soruya devam edelim. Verilen denklem sistemini sağlayan x ve y değerler için x çarpı y kaçtır? Arkadaşlar yok etme yöntemini kullanmak için burada bakın üç y var. Burada eksi y var. Burayı üç ile çarpalım. Tam sayıları da sağ tarafa alalım. dokuz x eksi üç y on beş oluyor. Öbür tarafa eksi on beş olarak geçer. Buraya hiç dokunmuyoruz. Sadece eksi dördü sağ tarafa dört olarak alacağız. Bunlar birbirine götürdü. dokuz x ile iki x toplayın. on bir x. on bir x eksi on bir ise x eşittir eksi birdir. Herhangi bir denklemde x yerine eksi bir koyun. İlkini seçelim. üç çarpı eksi bir eksi y artı beş eşittir sıfır ise y'yi sağ tarafa alın. Burada eksi üç artı beş var. iki eşittir y'yi buluruz arkadaşlar. X çarpı y de eksi iki olur. Cevap A. dokuzuncu soruya devam ediyoruz.
Aslı'nın iki yıl önceki yaşı Merve'nin şimdiki yaşından on beş eksiktir. Merve'nin iki yıl önceki yaşı ise Aslı'nın şimdiki yaşının iki katıdır. Aslı ile Merve'nin şimdiki yaşları toplamı kaçtır? Denklemleri kuralım arkadaşlar. Aslı'nın yaşına A diyelim. A eksi iki, Merve'ninki de M olsun on beş. İkinci denklem Merve'nin iki yıl önceki yaşı Aslı'nın şimdiki yaşının iki katı. Şimdi yani isterseniz ilk denklemde A'yı ya da M'yi çekip ikinci denklemde yerine koyabilirsiniz. Ya da ikinci de birinciyi, hiç fark etmez. İlkini uygulayalım. Eksi ikiyi öbür tarafa alın arkadaşlar. A eşittir M eksi on üç olur. Burada yerine koyduğunuzda A yerine M eksi on üçü M eksi iki eşittir iki çarpı, bakın burada A yerine bunu koyuyoruz. iki çarpı M eksi on üçten iki M eksi yirmi altı olur. M sağ tarafa geçti. Eksi yirmi altı sola geçti. yirmi altı eksi iki eşittir M'den M eşittir yirmi dördü bulduk. Şimdi Merve yirmi dördü bulduysak şurada yerine koyalım mesela. yirmi dört eksi iki, iki tane Aslı'nın yaşı. yirmi iki bölü ikiden Aslı da on bir bulduk. Toplamını soruyor. yirmi dört artı on bir, otuz beş E seçeneği. onuncu soruya devam edelim. Evden okula yürüyerek gitmek isteyen Arda yolun üç bölü yedisini yürüyor. altmış metre daha giderse yolun iki bölü üçünü gitmiş oluyor. Buna göre ev ile okul arası kaç metredir? Sorunu karşılığına x diyelim. üç bölü yedisini yürüdü. O zaman üç bölü yedi x gitti arkadaşlar. Artı altmış metre gitmiş. iki bölü üçünü gitmiş olmuş. Şimdi altmışı burada bırakalım. üç bölü yedi öbür tarafa alalım. X çarpı iki bölü üç eksi üç bölü yedi olur. Şimdi bunu yedi ile bunu da üç ile genişlettiğimizde şuradan devam edelim. altmış eşittir x çarpı on dört eksi dokuz beş bölü yirmi bir olur. Bu bir, bu on iki, x yirmi bir ile on ikinin çarpımı olur arkadaşlar. O da iki yüz on, kırk iki daha iki yüz elli iki. Cevap B. on birinci soruyla devam ediyoruz. Bir oteldeki elli iki odanın bir kısmı iki yataklı, bir kısmı da üç yataklıdır. Bu oteldeki toplam yatak sayısı yüz yirmi olduğuna göre üç yataklı oda sayısı kaçtır? Şimdi üç yataklı oda sayısına x diyelim, onu soruyor çünkü. O zaman iki yataklı oda sayısı elli iki eksi x olur arkadaşlar. Şimdi elli iki eksi x tane iki yataklı oda var. Bunu iki ile çarpayım.
X odada da X tane odada da üç yatak var. Bunların toplamı yüz yirmiymiş. Açalım ifadeyi, parantezden kurtaralım. yüz dört eksi iki x artı üç x eşittir yüz yirmi ise x eşittir yüz dördü sağa aldık, on altı. Cevap E arkadaşlar. Son soruyla devam ediyoruz. Verilen eşitliklere göre A artı dört B bölü A oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunu B ile genişletelim. Bunu da A ile genişletelim. Payda da hiçbir şey kalmasın. Bu ne oldu? A B eksi iki eşittir dört B oldu. Bu A B eksi iki eşittir beş A oldu. Şimdi sol taraf A B eksi iki olduğuna göre iki tarafta da ben dört tane B eşittir beş tane A diyebilirim. Burada dört B yerine beş A'yı koyduğumda altı A bölü A'dan altıyı bulurum arkadaşlar. Cevap B. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini de tamamlamış olduk. Sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.